Evet arkadaşlar, şimdi anlatacağımız konumuz göz kusurları. Daha önceki dersimizde gözün yapısını anlatmıştık. Şimdi sırada ise göz kusurları var. Burada gözlük kullanan arkadaşlarım hatırlayabiliyorlar ama gözlük kullanmayanlar zorlanıyor, çok fazla karıştırıyor. Miyoplukla başlıyoruz. Deniz kenarına gittik. Ayakkabıları çıkarttık, çorapları çıkarttık, pantolonu bir güzel çemledik. Ondan sonra o dalgaların gelip gittiği yerde ayaklarımızı ne güzel böyle ıslattık, yürüdük falan filan. Sonra kumda oturduk. E tabii ki eve geri dönüş vakti geldi. Ayağımızı tekrar giymemiz gerekiyor ama ayağımızın altı hep şey olmuş.
Kum.
Ha? Tekrar söyle.
Kum.
Kum olmuş. O zaman şifremiz neymiş?
Kum.
Kum. Evet arkadaşlar, miyopluğun şifresi kumdur. Miyopluk uzağı net göremez, kalın kenarlı mercekle düzeltilir. E bunu bilirsen hipermetropluk da tam tersi işte. O yüzden bir tanesini kodladık. Tamam, bak hiç unutmazsın. Hemen yazayım. Uzağı net göremez, kalın kenarlı mercekle düzeltilir diyeceğiz. Göz kusurunun oluşma şekli. Bir göz çizeyim size şöyle. Az önceki gibi. Şurada merceğimiz olsun. Şurada sarı benek olsun. Dışarıdan bir görüntü geliyor. Görüntü göz içerisine girdi. Ve görüntünün odaklandığı nokta sarı benek değil de sarı beneğin önü. Tamam. Görüntü sarı beneğin üstüne düşmemiş. Sarı beneğin önüne düşmüş. Bunun nedeni şey olabilir. Göz küresi arkaya doğru büyümüş olabilir. Göz küresi arkaya doğru büyürse bu durum söz konusu olur. Peki göz küresinin arkaya doğru büyümesi demek göz ekseninin uzaması demek değil mi?
Evet.
Göz ekseni uzarsa, bakın oluşma nedenlerini yazıyorum.
Göz merceği şişmesi.
Ya da göz küresiyle ilgili hiçbir sıkıntı yok.
Göz merceği
Mercekle ilgili bir sıkıntı var. Göz merceği
şişer.
fazla şişkinleşirse, fazla şişkinleşirse fazla kalın olur, fazla kırıcılık yapar, görüntüyü sarı beneğin önüne düşürür. Miyopluğun oluşma nedenleri. İkincisi, hipermetropluk. E, miyopluğun tam tersi. Bak artık öğrendik değil mi?
İnce mercekli ya.
Karıştırmayız sorularda. O zaman ne diyeceğiz? Yakını net göremez.
İnce kenarlı mercek.
İnce kenarlı mercekle düzeltilir. Evet, gözün ya da görüntünün gözde oluşma şekli diyelim şöyle. Şurası sarı benek olsun. Dışarıdan bir görüntü geliyor.
Sarı beneğin arkasına
Dışarıdan gelen görüntü sarı beneğin arkasına odaklanıyor. Tabii ki görüntü gözden çıkamıyor ama odaklanma bölgesi sarı beneğin arkası oluyor. Bunun oluşma nedeni ise göz küresi arkadan öne doğru yaklaşmış olabilir mi?
yaklaşırsa.
O zaman göz küresi arkadan öne doğru yaklaşırsa
Göz ekseni.
bu durum olmuş olabilir. Başka? Göz ekseni uzunken öne doğru yaklaştıkça kısalacak mı?
Evet.
Evet.
Göz ekseni kısalırsa, peki eksen buysa göz küresi arkadan öne doğru yaklaştıkça eksene dik bir şekilde eksene dik bir şekilde büyümeyecek mi?
Büyür.
Evet.
O da var, onu da yazalım. Göz küresi eksene dik büyürse bu durum söz konusu olabilir. Ya da göz merceği ile ilgili göz merceği fazla incelirse diyeceğiz.
İncelir.
Tamam arkadaşım. Hipermetropluğun oluşma nedenleri de bunlar. <coughs> Ne var başka? Astigmatizm mi?
Evet.
Astigmatizm. Cismin bulanık görünmesidir. Ve silindirik mercekle düzeltilir diyeceğiz. Tamam mı arkadaşım? Silindirik mercekle düzeltiliyor. Görüntünün gözde oluşma şekli. Şöyle sarı beneğimiz. Dışarıdan görüntü geliyor. Bunda yakın uzak fark etmiyor. Bütün görüntülerin odaklanma bölgesi sarı beneğin arkası olacak. Yakın uzak fark etmiyor. Tamam mı arkadaşım? Nedeni mi? Göz merceğindeki göz merceğindeki düzensiz kavislenmeler. Göz merceğinin üzerinde böyle düzensiz bir şekilde dalgalanma, kavislenme söz konusu. Nedeni bu. Astigmatizmi. Evet. Presbitlik var.
Presbitlik aslında şudur. Yaşlandıkça yakını görememe. Yaşlanmaya bağlı hipermetropluk. Hani mesela telefonda mesaj geliyor babanın. Ne yapıyor? Mesajı okuyamıyor telefonda, değil mi? Telefonu şöyle uzağa doğru götürüyor ki görmeye çalışıyor. O zaman ne diyeceğiz? Babamız presbit olmuş. Yaşlanmaya bağlı yaşlanmaya bağlı hipermetropluktur diyeceğiz. Evet. Glukom. Bu çok tehlikeli.
Göz tansiyonu.
Göz tansiyonu diye geçer. Göz tansiyonu. Arkadaşlar, gözü besleyen damarların tıkanması sonucu
Sıvı.
gözü besleyen damarların tıkanması sonucu gözdeki sıvı basıncının artması. Evet, glukom göz tansiyonudur. Çok tehlikeli. Şaşılık. Şaşılık. Burada da göz kasları uyumsuz çalışıyor. Göz kaslarının uyumsuz çalışması arkadaşlar. Tamam. Göz kasları uyumsuz çalıştığı için gözler bir noktaya odaklanamıyorlar. Farklı bir şekilde görüntü algılıyorlar. Birbirinden bağımsız. <clears throat> Katarakt. Göz merceği önünde pürüzlü bir
Yapı.
katmanın olması, bir tabakanın olması. Hemen düzeltelim. Şöyle yazalım. Bir katmanın olması. Katarak. Ameliyatları da var. Bilindik yerde yapılması lazım arkadaşlar. Allah göstermesin, gözünüze zarar verilebilir. Çünkü lazer kullanılıyor katarakta da. Ve renk körlüğü. Renk körlüğünün Latince ismi daltonizm. Daltonizm. Renk körlüğünde hatırlarsanız gözü anlattığımızda, gözün yapısını anlattığımızda şey demiştik. Ee, gözün içerisinde renkli görmeyi sağlayan ne vardı? Reseptörlerimiz. Neydi onların adı? Koni reseptörleriydi değil mi?
Evet.
Renk körlüğünde gözdeki koni reseptörlerinden Bazılarının bazılarının olursa kısmi renk körlüğü. Tamam mı arkadaşım? Kısmi renk körlüğü ya da tamamının, buna da tam ya da total renk körlüğü diyeceğiz.
Kırmızı. Total.
Çalışmaması. Evet. Gözdeki koni reseptörlerinden bazıları çalışmazsa kısmi renk körlüğü. En yaygın olanı kırmızı yeşil renk körlüğü. Kalıtım konusunda da geçiyor. Ne diyor? X'e bağlı çekinik.
Hı hı.
Yani sadece X üzerinde taşınan bir hastalık. Kırmızı yeşil renk körlüğü değil mi? En yaygın görülen demiştik. Total renk körlüğünde ise, tam renk körlüğünde ise gözdeki koni reseptörlerinin hepsi çalışmıyor. Sadece çubuk reseptörleri çalışıyor.
Siyah beyaz.
Bu yüzden dünyayı siyah beyaz görüyorlar. Eski filmler gibi. Charlie Chaplin filmleri gibi. Hiç izlediniz mi Charlie Chaplin? Çok komik. Sessiz sinema. Evet, yıldız. Renk körlüğü. Kalıtsaldır. Yıldız. Düzeltilemez. Göz kusurlarından renk körlüğünün düzeltilme durumu yok arkadaşım. Tamam mı? Bunlar göz kusurları. Genellikle bize sordukları hipermetropluk, miyopluk bunlar geliyor. Bazen de sorularda şekillerini veriyor. Bu göz kusuru ile ilgili diyor. Ya da açıklamalarını veriyor. Diyor ki bu göz kusuruna sahip olan kişide falan diyor. İnşallah bunları tekrar yaparak aklınızda kalacaktır. Göz kusurları da bu kadar. Umarım size faydalı olmuştur. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle.